Merhaba canlar, bugün sizlerle birlikte Los Angeles Crimes'teyiz. Biliyorsunuz ki kanalımda Los Angeles'ın bir tane videosu var. Onu da sakın izlemeyi ve like atmayı unutmayın o videoya da. Yanımda Umut var arkadaşlar. Umut'u bilmiyorsunuz arkadaşlar. Umut yeni katılan bir arkadaşımız. Umut şimdi ne yapacak? Umut'la beraber Umut'u Emir tanıştırdı arkadaşlar bana. Şimdi Umut'la beraber ölüm rampasını deneyeceğiz. İkimizde de oyuna yeni gelen artık Tofaş mı diyeyim, 131 model mi diyeyim, artık ne diysem diyeyim artık. Şimdi ölüm rampasına ilk ulaşan yapacağız arkadaşlar. Yani yarış gibi de değil gibi de. Yani yavaş gitsen daha mı önce ulaşırsın, onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. Başla arkadaşlar. Arkadaşlar başladık, bakalım ölüm rampasına ilk kim ulaşacak. Arkadaşlar dönüşlerde fren basmamız lazım ki birbirimize çarpıp diskalifiye olmayalım arkadaşlar. Ekran kaydından dolayı da birine biraz kasıyor. Ama kasması da iyi. Birazcık kassın ki aracın hızına kapılmayın. Umut çünkü aracın hızına kapılıp gidebilir.
<laughs> Yapacağım ben.
%100. Giderse direkt ben win oluyorum arkadaşlar.
Düşeceğim. Yani kolaymış.
Arkadaşlar öyle dedim bakmayın. Birazdan zor bölümler gelecek ama. Daha yeni çıktık yani. İkinci katındayız. Yani.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Ben arada frenliyorum. Arada frenlemek gerekiyor ama Umut tam gaz hızla geçti. Gittiği için beni geçiyor.
<laughs> Niye acaba?
Ama arada frenlemek gerekiyor. Bunu da bilsin Umut. Orada.
Bence şu anda hızlı değil, normal gidiyorum ben.
Viking'de yarış yapsak senin bir hemen daha birinci bölümden uçuşunu izlemek çok güzel olur.
Lan!
Viking'de yarış yapsak.
Şeye takıldım ya.
Arkadaşlar rampaya ilk Umut vardı. Kazanan Umut arkadaşlar. Umut tebrik ediyorum.
Ne demek? <laughs>
Arkadaşlar şimdi aynı anda uçuşumu izleyeceksiniz. Umut gel yanıma kardeşim.
Hayır oğlum, dur dur, ben çok fazla kaptırdım şu anda. Uçacağım galiba birazdan. Kanka gidiyorum. Ama ben dönüyorum hala.
Kanka.
Salak.
<laughs> Hayır.
Düştün mü?
<laughs>
Benim araba şimdi düşemez ki. Gitmiyor.
Benimki de.
Tekerleğine çarptım.
Benimki de şu anda benimki yok.
Heh, şimdi gidiyor. Yürü git aslan.
Çık lan. Dur ben. Niye buradayım ki? Ben King'imi çağırayım. Lan lan düşüyor.
Hop hop, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Niye?
Öyle bir şey yok. Tofaş'ta girdin, Tofaş'a devam edeceksin.
Tamam tamam dur.
Kardeşim bak, bir King çağır, arkandayım.
<laughs> Tamam dur. King çağırmayacağım.
King çağırma sakın. Ne çağır? Yeni araba çağırmak yok.
Tamam.
Kendi arabana devam edeceksin.
Oğlum ben bu araçla nasıl gideyim?
Devam et. Ben de devam ediyorum. Hadi gel devam.
Ama senin aracın tekerlekleri patlama. Lan düşüyor.
Devam et.
Sanki senin aracın tekerlekleri patladı. Lan.
<laughs> Salak.
Oğlum çık şu araçtan. Aracını sür biraz. Geçemiyorum.
Nasıl süreyim? Gitmiyor ki. Geriye basıyorum basıyorum gitmiyor.
Bak çekerim kafana pompalı, yok olursun ha.
Oğlum geriye basıyorum basıyorum gitmiyor. Arkadaşlar tek çözüm kaldı. Umut gel. Dın dı dı dın. Yürü. Dı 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 dın. Lan dur, ne oldu?
Lan. <laughs>
Niye kayıyoruz lan? Yürümemiz lazım değil mi?
Gel gel kim çağıralım öyle uçalım.
Dur dur dur. Dur kanka dur dur. Bekle. Hızlı koş da git, hızlı koş da git, hızlı koş da git. Ananı kaydım kaydım kaydım. Hayır hayır hayır, düşüyorum düşüyorum.
Dur yanına gel oğlum.
Tamam o zaman bir dakika Umut, bir şey deneyeceğim. Bunu Emir'de yapmıştım. Emir çok eğlendi. Geç kanka şu uca. Uca. Tam düş yerine.
Hayır oğlum iteceksin oradan.
He?
İteceksin değil mi?
Aynen çok güzel oluyor. Bir dakika.
<laughs>
Yap biraz bana, sen bana yapacaksın. Hazır mısın?
Evet. Lan kafama sıkıyor.
Dın dı dı dın.
Hayır ya, kafama sıkma.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol altında onlar. Arkasından da ben atladım arkadaşlar.
Ölmedim. <laughs> Oğlum ben öldüm.
Dıt dı dı dıt. Dıt dı dı dıt.
Öldüm mü?
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol altında onlar. Beni sorarlarsa susacağım. Arkadaşlar ölüm parkuru bu kadardı. Görüşürüz canlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz canlar, bay bay.